Yüzlerce arkadaşımızla saat ikiden beri bu verilerin yüklenmesini bekliyoruz. Hala bu verilerin yüzde sekseni yüklenmiş değil. Yüksek Seçim Kurulu'nun bir an önce buna müdahale etmesini, sayım döküm cetvelleriyle sandık sonuç tutanaklarının taranmasını ve siyasi partilerin erişimine açılmasını bekliyoruz. Bu veriler yüklenmeden sağlıklı bir değerlendirme yapılması mümkün değil. Bu veriler yüklenmeden siyasi partilerin elindeki sandık sonuç tutanaklarıyla bugün Yüksek Seçim Kurulu tarafından açıklanan sonuçların karşılaştırılması mümkün değil. Bu yüzden bir süre Yüksek Seçim Kurulu'nun sayım döküm cetvelleri ve sandık sonuç tutanaklarını sisteme yüklemesini bekleyeceğiz. İlçe seçim kurullarının bir an önce bu verileri yüklemesini bekliyoruz. Bu veriler yüklendikten sonra gerçek rakamları kamuoyuyla paylaşacağız. Durum bundan ibarettir arkadaşlar. Başkaca bir nedeni yok. Yoksa bütün siyasi partilerin elinde emin olun ıslak imzalı sandık sonuç tutanakları var ve o veriler üzerinden rakam açıklayabilirler. Bir sorunuz yoksa açıklamamızı burada sona erdireceğiz. Çok teşekkür ediyorum.